Merhaba, ben Candan. Bugün baskıcı ailede büyümenin, bu durumdan kurtulmanın ne demek olduğunu ve nasıl olduğundan bahsedeceğim sana. yirmi dokuz yaşında bir insan olarak e, verebileceğim tavsiyeleri lütfen birazcık böyle abla, arkadaş gözüyle almaya çalış. Özellikle yaşın küçükse lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Öncelikle benim çocukluğum tartışmaya çok açık bir konu. Çünkü baskıcı bir ailede büyümedim. Farklı sorunlarla büyüdüm. Fakat gerçekten baskı altında kalan ve hala arkadaşım olan insanlarla yan yanaydım. Az çok tahmin edebiliyorum yaşadıklarını. Evet, söylemesi benim için bile çok zorken kim bilir sen içinde neler hissediyorsun, kim bilir içinde, beyninde ne fırtınalar kopuyor. Eee, telefon elinden alınıyor olabilir, internetin kısıtlanıyor olabilir, giydiğine, görüşeceğine, gideceğin yere çeşitli yasaklar geliyor olabilir. Ee, seni anladığımı çok net söylemek istiyorum. Hala arkadaşım <laughs> olan, e, bir sürü insanla biz bu yollardan geçtik. Çünkü yani şunu çok iyi bilirim. Arkadaşım okula gönderilmiyorken bin bir tane yalanla onu okula çektim. Hani insanlar okuldan kaçar, biz gizli gizli arkadaşımı alır okula götürürüz gibi. E, doksan beşliyim ve İstanbul'da doğdum, büyüdüm. E, ve İstanbul'un küçük bir yerinde doğdum, büyüdüm gibi bir şey değil. Ben İstanbul'un her metrekaresinde artık bu bir anım olan bir yer. Bu yüzden aslında bazı şeyleri burada açık yüreklilikle konuşmak istiyorum ilk önce. Ailen ne kadar, nasıl desem doğru kelime, ne kadar seni baskı altına alsa bile, ne kadar seni belki zorla başını kapatıyordur, belki tesettürlüsündür, zorla başını açmak istiyordur. Arkadaşlarına karışıyor olabilir. Her şey olabilir, tamam mı? Ne kadar baskı altında şu an için yaşıyor olsan da lütfen yalan söylemek, evden kaçmak, dışarıdaki bir kadına veya bir adama güvenmek aklından geçecek bir tercih dahi olmasın. Bu belki sana şu an için bir çıkış yolu olabilir. Yani şöyle düşünüyor olabilirsin. Bu köprüden önce son çıkış. Hayır değil. Eğer o adımı atarsan o zaman işler daha kötüye gider. Aile dediğimiz kavram her ne kadar, hani bu da bir noktada tartışılabilir bir şey ama nan bir normalizeden bahsedeceğim. Kötülüğümüzü isteyebilecek en son insan bile değillerdir. Baskı altındasın. Tamam, sana birkaç tavsiyeyi şurada vermeye de devam edeceğim. Lütfen okulunu bitir, mesleğini bir eline al.
Meslek sahibi olmak. Evet, bizim ülkemizde çok aşırı derecede kıymetli olsa da bir kadın için emin ol dünyanın bulunmaz veli nimeti. İster asgari ücretli bir işte çalış, istersen statünün çok daha üstünde bir gelirin olsun. Yani eline geçen iki kuruş parayı da sen kazan, senin sayende olsun. Bir kendine özgüvenini geliştirmene katkı sağlayacak bu çünkü. Meslek ve okul, diploman senin her şeyin. Hani eskiler der ya altın bilezik, bu senin altın bileziğin. Dışarıdaki insana neden güvenme diyorum? Çünkü bizler insanız, e, halk dilinde çiğ süt emmiştir insan derler. E, kimin ne zaman ne doğrultuda değişeceğini asla bilemezsin. Şuradan pay biç. Beni kendi ailem veya kendi akrabam bile bu kadar sık boğaz ediyorsa dışarıdaki insan bana niye yardım etsin? Ben kendime yardım edebilirim diyeceksin. Ailende mutlaka güvendiğin, değer verdiğin bir yakının vardır. Ee, onunla açık sözlülükle konuş. Mümkünse üniversiteye eğer henüz gitmiyorsan, henüz kazanmadıysan vesaire şehir dışında okumaya çalış. Burslar, burslu yurtlarda kalabilirsin. Hem hayatı biraz daha iyi tecrübe edersin. Hem de kendi hayatını, kendi rotanı, bu bireysel hayatını daha güzel bir şekilde çizersin. Varsayalım ki buna imkanın yok. Gene dediğim gibi çalış, paranı kazan. Peki ne yapacağım Candan? Hani okey tamam paramı da kazanıyorum, mesleğimi de elime aldım, ne yapacağım? Bu doğrultuda lütfen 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 bunu on sekizden yukarısı için söylüyorum. Karşıma ilk gelen insanla işte evleneyim, yuvamı kurayım, işte evimde otururum, çoluk çocuğuma bakarım veya işte o benimle ilgilenir gibi düşünme. Her zaman kendine dair, bak biz Türkiye'de yaşayan insanlarız ve kendine dair bir özgüvenin olmak zorunda. Karşına çıkan ilk insanla evlenmek zorunda değilsin. Evlilik yaşı da çok tartışmaya açık bir yaş, bir konu. Ama benim tavsiyem şu ki bir hayatını yaşa, tamam mı? Gez, toz, eğlen, öğren, gör. Bir yaşa hayatını. Daha sonra karşındaki insanla kafaların uyuyorsa böyle bir yola girersin. Ama baktın ki aa, uymuyor, sırf kurtuluş için bir insana bel bağlama. Bu dünyada bel bağlayacağın ilk insan kendin olmalısın. Bunun da çok açık ve net bir yolu şudur ki mesleğin elinde, paran cebinde. Yalnız yaşamayı şahsen bence her kadın hayatının bir döneminde bile olsa deneyimlemeli. Ben de deneyimlediğim için bu arada böyle rahat konuşuyorum burada da.
Gerçekten o kiranı kendin ödemek, faturalarını bireysel olarak kendin ödemek, e, hayatının <clears throat> gidişatına bireysel olarak kendin karar veriyor olmak <clears throat> muhteşem bir özgüven sebebi. İlk düşeceksin, kalkacaksın, paran da bitecek. <clears throat> Bak yeri gelecek o ay inanılmaz rahat geçireceksin. Yeri gelecek tedirgin olduğun olacak. Gece kalkıp elli kere kapı kilitleyeceksin ki yaşadım. Yaşadım ben de bunları. Ama emin ol, o anda, o hayat döngüsünde tek başına kurduğun, e, o özgüveni hiç kimse gelip yıkamaz. Çünkü günün sonunda düşsen bile şunu diyorsun. Bir dakika ya. Hani ben bunları aştım. Ben yan, kendi parasını kazanan, kendi ayakları üzerinde duran, belki yalnız yaşayan bir insanım arkadaşım. Sen kimsin de benim canımı sıkıyorsun? Canını sıkan kişiyi direkt kapı önünde bırakmak gibi bir lüksün oluyor. Bundan dolayıdır ki asla ve asla ailene yalan söyleme. Belki şu an için o baskılara boyun eğmen gerekiyordur. Kazanabiliyorsan üniversiteni şehir dışında kazan. Arkadaşlıklarına çok dikkat et. Her elinden tutanı arkadaş bilme. Herkese güvenme. Hatta dışarıdan kimseye güvenme. Ee, ailenden mutlaka, akrabalarından veya ailenden mutlaka güvendiğin tek bir insan bile olsa olur. Ee, bunun haricinde de önüme çıkanla evleneyim, gideyim, işte veya şu insanla işte bir, bir şeyler deneyeyim. Yapma. Bu hayat senin. İlk önce kendine güven, ilk önce kendini çabala, çalış. Başaramamak için hiçbir sebebin yok. Kendi anka kuşun kendin ol. Ben de şunu iddia etmiyorum. Güllük gülistanlık muhteşem bir hayat yaşayacaksın. Hiçbir zaman üzülmeyeceksin. Umarım öyle olur bu arada. Ama düşebiliriz. Tekrar kalkmayı bildiğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. Şimdi kendine çok iyi bak. Benimle dertleşmek istersen, içini dökmek istersen yorumlar sana sonsuza dek açık. Ee, bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Hoşça kal.